Herkese merhabalar. Ford Focus Titanium Steel paket tanıtımı hiçbir yerde bulamıyoruz. Bunun tanıtımı ile ilgili çok fazla yorum alıyordum. Sizlere bu aracı tanıtmak istedim. Bahsetmiş olduğum gibi sedan Ford Focus modelinin Titanium Steel paketi, yani başlangıç paketi. Bu araçlarda şu aşamada iki paket üretiliyor. E, sedanlarda Titanium Steel ve X olarak üretiliyor. Bu size tanıtacağım ol, olduğum araç Titanium Steel paket bir araç. Yani aracın başlangıç serisi. Başlangıç serisi dediğime bakmayın arkadaşlar. E, aslında birçok özellik var. İsterseniz ön taraftan hemen hızlıca başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi aracın ön tarafında şöyle led farları var. Ee, aynı zamanda iç taraftaki farlar da yine dinamik. Alt tarafa indiğimizde ön park sensörü ve hemen şuralarda görmüş olduğunuz güzel bir piyano bilek detayları var. Hemen dört tane ön park sensörü yer alıyor. Şuralar e, kromaj kaplama, görmüş olduğunuz gibi ön tamponun fark edilebilir olmasını sağlıyor ve gerçekten şık ve güzel duruyor Focus aracımız. Yan tarafa doğru geçtiğimizde bu arada X ile farklarını da size bahsetmiş olacağım. Mesela ön taraftan X ile Steel'i fark etmeniz çok kolay olmayacaktır. Sadece tampon yapısında çok küçük farklılıklar var ama yan taraftan baktığınızda X ile Steel'i fark edebilirsiniz. Steel pakette jantlar on altı inç olarak bu şekilde geliyor. Ama X olan, yani bir üst versiyonda on yedi inç olarak biraz daha farklı geliyor arkadaşlar. iki yüz beş altmış on altı şeklinde geliyor jantlar. Diğerinde çok kollu olarak geliyor. Görmüş olduğunuz gibi bunda herhangi bir şekilde anahtarsız giriş yok ama X paketi aldığınızda üst pakete geçtiğinizde onda yine geliyor. Arka camlarda yine kendinden karartma özelliği mevcut. Şöyle iç tarafa doğru geçelim. İç tarafa doğru geçtiğimizde e, ön taraftaki e, ekran X pakette hayalet olarak geliyor ama bunda analog e, ekran olarak geliyor. Onun haricinde görmüş olduğunuz gibi ortadaki dokunmatik ekranımız, diğer videoların çoğunda zaten bundan bahsetmiştim sizlere. Bu ekran aslında aracın şu an her şeyi. Telefonunuzu kablosuz bir şekilde Apple CarPlay ve Android Auto'ya aktararak tüm telefonunuzdaki uygulamaları burada da yine kontrol edebiliyorsunuz. Anahtarsız çalıştırma özelliği yine mevcut araçta. Otomatik start stop özelliği mevcut. Motor olarak da bahsedeyim, bu araçlarda bir beş motor, yüz on beş beygir, sekiz ileri tam otomatik şanzıman var. Dizel ve otomatik şanzımanla birlikte geliyor şu aşamada. Akıllı şarj istasyonumuz yine mevcut. Akıllı telefonunuzu koyduğunuzda uyumlu olması durumunda telefonunuzu akıllı şarj ediyor dedim ama doğru bilgi mi verdim? Şöyle bir bakayım arkadaşlar. Evet, yanlış bilgi verdim. <laughs> Bazen başımıza gelebiliyor. Ee, X paketle birlikte geliyor bu özellikle. Bu aracın da e, akıllı şarj istasyonu yok. Yanlış bilgi verdim, düzeltmiş olayım.
Devam edelim. Klimamız yine çift bölgeli olarak kontrol sağlayabiliyorsunuz. Ee, buradan farklı, e, yolcu tarafını farklı şekilde e, ayarlayabiliyorsunuz. Kablosuz telefonunuzu aktarabiliyorsunuz. Şimdi şurada bir koltuk ısıtma işareti gördünüz. Bu nedir? Bu arkadaşlar, bu araçta ekstra kış paketi opsiyonu var. Kış paketi opsiyonuyla birlikte araca koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtma tuşları da görmüş olduğunuz gibi ekranda var. Bunları kullanabiliyorsunuz. Kış paketi olmasaydı eğer bu araç üzerinde bu tuşlar, bu butonlar aktif olmayacaktı. Bu butonlar olmayacaktı. Hız sabitleme, hız limitleme, yağmur far sensörü, e, şerit takip, sürücü dikkat takip, şeritte kalma yardımcısı, aynaların içeriden katlanması, dört cam, elektrik otomatik, e, elektronik park freni, auto hold özelliği, ambiyans led aydınlatma. Böyle çok çok uzatıp sizleri çok sıkmak istemiyorum. Hemen hızlıca tüm özelliklerinden bahsetmek istedim. E, araçta yine kendinden karartılmış iç dikiz aynası var. Kol dayamamız hareketli. İstediğimiz şekilde ayarlayabiliyoruz. E, arka bagajı ister buradan açabiliyorsunuz, ister kumandadan açabiliyorsunuz. Kumanda üstünde de yine şöyle kumandasını göstereyim sizlere. Gösteremedim. Şöyle kumandası da diğer çoğu e, KUGA ve Focus araçlarımızda alışkın olduğumuz bir e, özellik. Görmüş olduğunuz gibi burada güzel bir piyano bilek detayı var. Üst aydınlatmalarımız şöyle beyaz ve led. E, oldukça geniş bir araç. Bagaj hacmi ile birlikte beş yüz on bir litrelik bir bagaj hacmi var. Gerçekten bu da kendi sınıfında lider. C iki platformunda kurulu. Depo kapağını da göstereyim size şöyle. Depo kapağında A D B girişi var. Bagajını göstereyim ve hemen sonlandırmış olayım. Şunu da göstermiş oldum. Bagaj tarafında hissetmesi mevcut aracın. Diğer videolarda görüşmek üzere.